Merhaba gençler. Bugün cümle çeşitleriyle karşınızdayız. Evet, cümlenin çeşitleri, sözcük çeşitleri bitti. Sıra geldi cümle çeşitlerine arkadaşlar. Cümle çeşidi dediğimiz zaman aklımıza ne gelecek? Bir defa cümle çeşidi dediğimiz zaman anlamına göre cümleler, yapısına göre cümleler, yüklemin yerine göre cümleler, yüklemin türüne göre cümleler olmak üzere dört kategoride cümleleri inceleyeceğiz arkadaşlar. Bunlardan ilki anlamına göre cümlelerle başlıyoruz. Evet, anlamına göre cümleler dediğimiz zaman aklımıza biçimce ve anlamca olumlu cümleler, biçimce ve anlamca olumsuz cümleler, biçimce olumlu, anlamca olumsuz cümleler, biçimce olumsuz ve anlamca olumlu cümleler olmak üzere dört kategori gelecek arkadaşlar. Peki nedir bunlar? Biçimce ve anlamca olumcu, olumlu cümle. Bakın arkadaşlar, bir cümlenin olumlu olması için yargısına bakarız. Yargıdaki anlam olumlu mu? Yargıdaki anlamında bir olumsuzluk eki var mı yok mu, buna bakıyoruz. Arabayı sitenin bahçesine park etti cümlesinde, evet hemen anlatıyorum size, park etti. Fiil midir? Evet, fiildir. Şimdi fiilimize baktık, yani yüklemimize baktık. Yüklemimiz arkadaşlar park etti. Peki park etti de herhangi bir olumsuz ifade var mı? Olumsuzluk eki var mı? Yok arkadaşlar. Peki arabayı sitenin bahçesine park etti dediğim zaman hem olumsuz bir ifade yok, anlamda da olumsuzluk yok. O zaman hem biçimce hem anlamca olumlu cümle diyoruz. Peki biçimce ve anlamca olumsuz cümle ne demek? Biçimce ve anlamca olumsuz cümlelerde yüklemde olumsuzluk ifadesi verecek, bize olumsuzluk ifadesi anımsatacak ekler ya da sözcükler olmak zorunda arkadaşlar. Günlerdir beklenen kargo henüz gelmedi. Evet, gördüğünüz üzere yüklemimiz gelmedi. Gelmedi yüklemin içerisinde olumsuzluk ifade eden M A olumsuzluk eki var mı arkadaşlar? Var. O zaman cümlemiz anlamca olumsuz. Kargo gelmedi, eylem gerçekleşmedi. Biçimce de olumsuz. Neden? Çünkü olumsuzluk eki var. Peki biçimce olumlu, anlamca olumsuz nasıl oluyor arkadaşlar? Şimdi biçimce olumlu, anlamca olumsuzsa eğer olumsuzluk ifadesi olan ek olmayacak yüklemde. Bu konuyu anladım mı sanki? Bakın söylüyorum. Bu konuyu anladım mı sanki? Ne anlıyorsun?
Anlamadım. Değil mi arkadaşlar? Peki baktığımız zaman biçimce anladım mı dediğim zaman içerisinde herhangi bir olumsuzluk ifadesi var mı? Yok. O zaman biçimce olumlu. Peki anlamca anlamış mı? Hayır. Anlamca olumsuz diyoruz arkadaşlar. Ne gelen var ne giden var. Bakın arkadaşlar, ne ne bağlacı. Görevi biçimce olumlu, anlamca olumsuz cümleler yapmak. Ne gelen var ne giden var dediğimiz zaman gelen de yok, giden de yok. Gelen giden yok anlamında arkadaşlar. Dolayısıyla bir olumsuzluk eki olmadığı için biçimce olumlu fakat anlamca olumsuz cümle diyoruz. Geldik biçimce olumsuz, anlamca olumlu olacak bu sefer. Seni sevmiyor değilim. Bakın arkadaşlar, sevmiyor bir olumsuzluk var. Bir de değilim var. İki olumsuz, eksi eksi ne yapar? Matematikte artı yapar. Bizde de böyle eksi eksi ne yaptı arkadaşlar? Anlamı olumlu yaptı. Seni sevmiyor değilim. Yani seni seviyorum. Seni seviyorum demekten imtina duyan bazı arkadaşlarımız var arkadaşlar. Bunlar kıvırırlar. Kıvırırlar seni seviyorum yerine. Seviliyorsun. Seni sevmiyor değilim. Seveceğim, sevmeliyim. Böyle değiştirir, döndürür, döndürür durur. İşte bunlardan bir tanesi de bu. Seni sevmiyor değilim. Yani seviyorum. Sizi hiç düşünmez olur muyum? Evet, baktığınız zaman arkadaşlar düşünmez olur muyum dediğin zaman düşünüyorum. Ama gördüğünüz üzere şurada bir olumsuzluk var değil mi arkadaşlar? Biçimce olumsuz fakat anlamca olumlu cümle oluyor. Bir sözcüğün olumsuz içerikte öl, kır, kaza, yap olması cümlenin olumsuz olduğunu göstermez. Yani bu, bu yıl dayım öldü. Arkadaşlar öldü olumsuz bir ifade, doğru. Fakat bu cümle olumsuz değil. Olumsuz olması için olumsuzluk ekinin olması gerekiyor. Olumluluk veya olumsuzluk eylemin gerçekleşip gerçekleşmemesiyle ilgili. Eylemin yoksa kötü bir şey olup veya kötü bir şey olmamasıyla alakalı değil arkadaşlar. Yaşlı kadın dün gece öldü. Aman Allah'ım öldü, burada bir ölüm var. O zaman bu olumsuz diyemiyoruz bu cümleye. Anlaşıldı mı? Biçimce de anlamca da olumlu bir cümle diyoruz buna. Tam da o, bu noktaya dikkat ediyoruz arkadaşlar. Evet, geldik yüklemin türüne göre cümleler. Yüklemin türüne göre cümleleri bulurken ilk önce yüklemi buluyoruz. E, yüklemin türü demiş. Tür deyince neye bakıyorduk arkadaşlar? İsim mi, fiil mi? Evet, tür deyince neye bakıyoruz? İsim mi, fiil mi? Buna bakıyoruz. Fiil cümlesi yüklemi fiil olan cümle çeşididir.
İsim cümlesi ise yüklemi isim olan cümle çeşididir. Şimdi bütün eşyaları buraya taşıyacağız. Taşıyacağız bir fiil mi arkadaşlar? Evet, bir fiil. Peki taşıyacağız bir iş, oluş, hareket bildirdiğine göre yüklemin türüne göre fiil cümlesi diyeceğiz. Peki bu konu söylendiği gibi kolaymış. Gördüğünüz üzere burada kolay kelimesi arkadaşlar. Kolaymak olmuyor. İş, oluş, hareket bildirmiyor bir isim. Ve ek eylem almış gördüğünüz gibi. Evet, ne oldu o zaman? Yüklemimiz isim cümlesi oldu. Yükleminde fiilimsi olan cümle isim cümlesidir. Bunu unutmayalım. Tekrar ediyorum, bakın burası çok önemli. Yükleminde fiilimsi olan cümleler isim cümlesidir. Onun en büyük zevki gezmekti dediğimiz zaman yüklemimiz gezmekti. Baktığımız üzere maaşmaktaki isim fiil ekimiz var. İsim fiil eylemsisi ne yapmış arkadaşlar? Yükleme oluşturmuş. Peki eylemsiler artık isim olmuşlar. Dolayısıyla isim cümlesi diyoruz. Evet, karıştırmayalım gençler. Eğer yüklem eylemsiden oluşmuşsa isim cümlesi oluyor. Yüklem isim tamlamasından oluşmuş isim cümlesi oluyor. Sıfat tamlamasından oluşmuş isim cümlesi oluyor. Edattan oluşmuş isim cümlesi oluyor. Mesela o da senin gibidir dediğimiz zaman gördüğünüz üzere yüklemimiz senin gibidir arkadaşlar. Ne var burada? Bir tamlama var. Edatla kurulmuş isim cümlesi diyoruz. Geldik Öğelerin dizilişine göre cümleler. Öğelerin dizilişine göre cümleleri biz ikiye ayırıyoruz. Kurallı cümleler ve devrik cümleler. Kurallı yani düz cümle. Yüklemi sonda olan cümledir arkadaşlar. Devrik cümle ise yüklemi sonda olmayan cümledir. Nerede olduğu önemli değil. Sadece sonda olmasın devrik cümle olması için. Kurallı cümlelerde yüklem sondadır. Gönlüm hasretinle yandı dediğimiz zaman cümlemizin yüklemi yandı. Sonda mı? Sonda. O zaman kurallı. Peki bir öncekini anımsayalım. Yüklemimiz türüne göre ne arkadaşlar? Yanmak bir fiil olduğu için yüklemin türüne göre fiil cümlesi diyeceğiz. Peki anlamına göre nedir arkadaşlar? Biçimce, anlamca olumlu diyeceğiz. Ne demiştik? Yanmak olumsuz ifade verebilir. Fakat biz anlama bakmıyoruz. Cümlede olumsuzluk eki alıp almadığına bakıyoruz veya eylemin gerçekleşip gerçekleşmediğine bakıyoruz anlam bakımından değerlendirdiğimizde. Devrik cümleler ise yüklemi sonda olmayan cümlelerdi. Hasretinle yandı gönlüm dediğimiz zaman yüklemimiz yandı. Gördüğünüz üzere yüklem sonda değil. O zaman nedir arkadaşlar? Devrik cümledir. Eksiltili cümle, yüklemi verilmeyen, yüklemi kişi tarafından Tamamlanan cümledir. Bugün bütün çocuklarla ne yaptık? Bugün bütün çocuklarla gezmeye gittik. Bugün bütün çocuklarla parkta oynadık. Bugün bütün çocuklarla yemek yaptık. Kendimiz tamamlayabiliyoruz. Yüklemi verilmediği için sonuna üç nokta koyuyoruz arkadaşlar ve yüklemi kendi zihnimizden tamamlıyoruz. Bu tarz cümlelere ne diyormuşuz biz? Eksiltili cümleler diyoruz. Geldik arkadaşlar yapısına göre cümleler. Yapısına göre cümleler dediğimiz zaman yapı kelimesini görür görmez sözcük yapısında basit, türemiş, birleşik diyorduk değil mi? Fakat cümle yapısına geldiğimiz zaman basit, sıralı, birleşik ve bağlı cümle. Tekrar ediyorum. Cümlenin yapısı sorulduğu zaman dört tane şey arıyoruz arkadaşlar. Cümlemiz basit yapılı mı? Cümlemiz birleşik yapılı mı? Cümlemiz sıralı yapılı mı? Cümlemiz bağlı yapılı mı? Burada türemiş yok. Karıştırmayın. Hemen yapıyı görüp türemiş olarak atlamıyoruz. Evet, basit cümle nedir? Tek bir yargı olan cümle. Yargı nerededir arkadaşlar? Yüklemdedir. Demek ki bir cümlede birden fazla yüklem varsa birden fazla var, yargı var demektir. Bir de unutmamamız gereken nokta, eylemsileri anlatırken ne dedik? Eylemsinin olduğu bölüm cümlede yan cümlecik oluşturur. Yani yan yargı oluşturur. Eylemsi alan cümlelerde de yargı vardır arkadaşlar. Birden fazla yargı vardır. Ne kadar çok eylemsi varsa o kadar yan yargı var demiştik. Şimdi her insan işin en iyi şekilde yapmalıdır dediğimizde yüklem bir tane. Başka yüklem var mı? Yok. Kontrol ettik, yok. Hemen basit demiyoruz. Eylemsi var mı bakalım? Evet, cümlemizde eylemsi var mı? Gördüğünüz üzere eylemsi de yok. Her insan işini en iyi şekilde, eylemsi de yok. Tek bir yargı var. O zaman ne diyoruz? Basit yapılı cümle diyoruz. Sıralı cümle. Arkadaşlar, sıralı cümlede birden fazla cümle noktalı virgül ile veya virgül ile ne oluyor? Birleştiriliyor, bağlanıyor. Evet, sıralı cümlelerde nokta koymadan arka arkaya cümleler sıralanmaktadır. Deniz sorularını çözmüş, o henüz çözmemiş dediğimiz zaman bakın Deniz sorularını çözmüş. Birinci cümlemiz. O henüz çözmemiş. İkinci cümlemiz. İki cümleyi biz birbirine neyle bağladık? Bakın arkadaşlar, virgülle bağladık. Böylece sıralı cümleyi oluşturmuş olduk. Baktığınız üzere burada ortak öğe var mı? Deniz soruları çözmüş, o henüz soruları çözmemiş. Değil mi? Sorularını çözmemiş. Şimdi o zaman burada bir ortak öğemiz var. Hem sıralı hem nedir arkadaşlar? Herhangi bir öğesi ortak olan cümle diyoruz buna. Arkadaşlar peki cümlenin içerisinde bir virgül var ise o zaman bu iki cümleyi neyle bağlarız? Noktalı virgülle bağlarız. Bunu unutmayalım. Yani Ahmet, Ali bize geldi. Geldi. Noktalı virgül. Yemek yedik dediğimiz zaman birinci cümlemiz Ahmet Ali bize geldi. İkinci cümlemiz yemek yedik. Fakat birinci cümlenin içerisinde bir virgül var mı? Farklı görevle kullandığımız var. O zaman biz iki cümleyi bağlamak için kendinden önce virgül var ise ne yapıyoruz arkadaşlar? Noktalı virgül kullanıyoruz. Buraya dikkat edelim. Bağlı cümleler birden çok cümlenin nokta kullanmadan bağlaçla bağlanmasıdır. Çok hızlı yürüdük ama arabaya yetişemedik. Evet, birinci cümlemiz çok hızlı yürüdük. İkinci cümlemiz arabaya yetişemedik. Neyle bağladık? Ama bağlacıyla bağladık. O zaman ne oldu arkadaşlar? Bağlı cümle oldu. Sıralı cümle yapacak olsaydık biz bunu, çok hızlı yürüdük amayı iptal ederdik. Amanın yerine bir virgül atardık arkadaşlar. Arabaya yetişemedik derdik ve ne yapardık? Sıralı cümleye dönüştürürdük bağlı cümleyi. Geldik birleşik cümlelere. Birleşik cümlelerde birden çok yargı vardır arkadaşlar. Evet, tekrar ediyorum. Birleşik cümlelerde birden çok yargı vardır. Biz birleşik cümleleri girişik birleşik cümle, ki'li birleşik cümle, şartlı birleşik cümle olmak üzere üçe ayıracağız. Girişik birleşik cümlenin içerisinde fiilimsi vardır arkadaşlar. Yani bir cümlede fiilimsi var ise, bir de yüklem var ise, evet ne diyoruz biz ona? Girişik bileşik cümle diyoruz. Çalışırken sessiz bir ortamda olmasını isterdi. Yüklemimiz isterdi. Başka yüklem var mı? Yok. Fiilimsi var mı? Evet, çalışırken zarf fiil grubu var. Şurası çalışırken bölümü yan cümleyi oluşturuyor. Daha sonraki bölüm temel cümleyi oluşturuyor ve girişik cümleyi elde ediyoruz. Ki'li bileşik cümlede iki cümle ki bağlacıyla bağlanıyor. Arkadaşlar bu ki'li bileşik cümleler bağlı cümle değildir. Unutmayalım. Topu öyle sert vurdu ki kaleciyi sakatladı. Topu öyle sert vurdu ki, gördünüz mü ki bağlacını? Evet, kaleciyi sakatladı. Ki'li birleşik cümle diyoruz. İki cümleyi bağladığı için. Şartlı birleşik cümle ise şart kipinin bulunduğu cümledir. Erken gelirse maça hemen başlarız. Yüklemimiz başlarız. Birinci yargı. Ne zaman? Arkadaşlar bir koşul var, gördünüz mü? Gelirsen. Şurası da yan cümle. Demek ki temel cümle ile yan cümle bir S S A şart kipi ile ne oluyor arkadaşlar? Oluşturuluyor ve bağlanıyor. Biz bu tarz cümlelere şartlı birleşik cümle diyoruz. Ve arkadaşlar iç içe girişik bileşik cümle. Çok kolay. Cümle içerisinde cümle, yani alıntı. Atatürk hayatta en hakiki mürşit ilimdir demiştir. Gördüğünüz üzere bakın şurada bir cümle var. Bir de bu cümlenin içerisinde Atatürk'ün kendi sözü var. Tırnak içerisinde yazılmış. Bunu ya tırnak içerisinde yazılmış göreceksiniz ya da iki virgül arasında göreceksiniz arkadaşlar. Evet, bu iç içe girmiş. Gördünüz mü? Birinci cümlenin içerisinde bir ikinci cümle var.
Bu tarz cümlelere ne diyoruz biz? İç içe birleşik cümle diyoruz. Bakın dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Sıralı ve bağlı cümlelerde fiilimsi olması cümleyi girişik birleşik cümle yapmaz. Yani ilk önce bakman gereken şey cümle sıralı mı bağlı mı? Sıralı cümleyi oluşturan cümleler kendi arasında birleşik cümle olabilir. Bu bizim için önemli değil. Önemli olan son şekli arkadaşlar. Bunu unutmayın. Beni görünce utandı, odasına gitti. Bakın bu sıralı bir cümle. Neden? Odasına gitti birinci cümle. Beni görünce utandı ikinci cümle. Virgülle bağladık. Sıralı cümle doğru. Peki ben buna şunu diyebilir miyim? Bak şurada bir eylemsi var. Bu girişik cümle, hayır diyemezsin. Çünkü sıralı cümleyi oluşturan birinci cümlemiz bizim girişik cümle arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Cümlenin tamamı sıralı cümle. Kitap almaya gitti ama kitap olmadan gelmiş. Bakın amayla bağladık iki cümleyi. Bağlı cümle diyoruz. Eylemsi olması cümlenin yapısını ne yapmıyor arkadaşlar? Değiştirmiyor. Geldik bağımlı cümlelere. Bağımlı cümleler sıralı ve bağlı cümlelerde herhangi bir öğenin ortak olmasıdır. Şimdi bakın sıralı ve bağlı cümlelerde öğe ortaklığı varsa biz bu cümlelere ne diyoruz? Bağımlı cümleler, sıralı bağlı cümleler de diyebiliyoruz. Çocuk sepete aldı, elmaları sepete koydu. İki tane cümle var. Bakın çocuk sepete aldı birinci cümle. Elmaları sepete koydu ikinci cümle. Ne yaptık? Virgülle bağladık iki cümleyi. Peki öğelerine bakalım. Aldı yüklem. Kim? Çocuk özne. Elmaları sepete koydu. Koydu yüklem. Koyan kim? Çocuk. Gördüğünüz üzere arkadaşlar öznesi ortak. Dolayısıyla bağımlı cümle. Bağımsız cümlelerde ise sıralı ve bağlı cümlelerde herhangi bir öğe ortaklığı yoktur. Eve uğradım, evde kimse yoktu. Eve uğradım. Kim? Ben. Nereye? Eve. Dolay tümleç. Evde kimse yoktu. Evet yoktu. Yüklem. Nerede? Evde. Dolay tümleç. Yok olan kimse özne. Gördüğünüz üzere herhangi bir öğe ortak değil. Dolayısıyla biz bu cümlelere ne diyoruz? Bağımsız cümleler diyoruz. Evet arkadaşlar, temel cümle ve yan cümle kavramlarına bakalım. Temel cümle, yan cümlecik. Bir birleşik cümlede yüklemin olduğu kısım temel cümledir. Ama bir birleşik cümlede fiilimsinin ya da S S'nın ya da ki bağlacının olduğu bölüm yan cümleciktir. Kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez dediğimiz zaman esirgenmez yüklemin olduğu yer temel cümle, eylemsinin olduğu yer yan cümlecik. Sorularda mesela şöyle gelebilir. Cümlede birden fazla yan cümlecik vardır. Birden fazla yan cümlecik olması için birden fazla eylemsi ya da eylemsi, S S, ki bağlacının kullanılması gerekiyor arkadaşlar.
Evet, buraya kadar problemimiz var mı? Yok. Cümlenin yapısı, cümlenin türleri bu kadar arkadaşlar. Sorularla pekiştireceğiz. Kendinize iyi bakın.